120 gencimizi bir kez daha hatırlamak adına milli mücadele kahramanlarımızdan 120 Vanlı genç kardeşimizi tanımak adına tiyatro oyunumuzda sizleri baş başa bırakıyoruz. Alkışlarınızla iyi seyirler diliyorum.
Yıl 1915. Aylardan Ocak. Birinci Dünya Savaşı'nın ilk ayları. Van ve çevresinde çok şiddetli çatışmalar başlamış. Van'daki yetişkinlerin önemli bir kısmı Rus işgaline karşı Hoy cephesine gönderilmiş. Van büsbütün korumasız, desteksiz kalır. Şehri, köyleri, ahaliyi korumak artık daha da zorlaşır. Van savunması yaşlı kadın, çocuk ve küçük jandarma fırkasına bırakılır. Ocak 1915, Ruslara karşı Hoy cephesinde mücadele veren askerlerin erzak ve cephaneleri tükenmeye başlar. Van'da cephaneyi taşıyacak yetişkin bulunamayınca görev yaşları 12 ila 17 arasında değişen çocuklara kalır. Kısa süre içinde gönüllü, yaşları küçük, yürekleri büyük 120 Vanlı çocuk göreve seve seve talip olur. Vanlı çocuklara gidiş gelişlerinde öncülük etmek ve başlarında bulunmak üzere iki öğretmen, az sayıda jandarma kafileye katılır.
Sevgili çocuklarım, kıymetli evlatlarım, bugün dersimiz vatan görevi. Evet, soğuklarla, zorluklarla, belirsizlikle zorlu bir yolda mücadele vereceğiz. Ancak unutmayın ki sizler Van'ın cesur evlatlarısınız. Bizler vatan sevgisiyle dolu yüreklerin sahibiyiz efendim. Biz bugün Sarıkamış cephesine erzak ve mermi taşımak zorunda kaldık. Benim 120 kahraman evladım, okulunuzu, evinizi, arkadaşlarınızı, sevdiklerinizi, oyunlarınızı kenarda bırakarak vatan cephesine mermi, erzak taşıma görevini üstlendiniz. Şimdi yola çıkma zamanı geldi evlatlarım. Kalbinizdeki vatan sevgisiyle dolun taşın. Omuz omuza kenetlenmiş bir şekilde mücadele edeceğiz ve Çanakkale cephesine varacağız. Siz Van'ın en güçlü evlatlarısınız. Hadi ilerleyelim ve vatanımıza hizmet etmenin onurunu beraber yaşayalım evlatlarım.
Yola çıkılacağı gece anneler çocuklarının ellerine kınalar yakar, kulaklarına türküler söyler. Yüreklerine kahramanlık destanlarından örnekler aktararak, sarılarak birlikte uyurlar. Kafileyi uğurlamak üzere yaşlıların, kadınların oluşturduğu Vanlılar gün ışıklarıyla birlikte eski Van şehrinin merkezindeki Ulu Cami'nin önünde toplanırlar. 18 asker, 2 öğretmen, silah ve fişek, 15 yaşından küçük çocuklara çocuk başına 1000 fişek, 15 yaşından büyük çocuklarsa fişek ve erzak yüklenir. 120 Vanlı kahraman çocuktan oluşan kafile dualar ve gözyaşlarıyla Hoy cephesine uğurlanır.
Öğretmen bey, çocukların taşıma işini üstlenmesi büyük sorumluluk ve ciddiyet ister. Ne kadar tehlike altında olduklarını bilmeleri gerekir.
Evet sayın komutanım, bilirim. Ancak bu çocuklar vatanı için fedakarlık yapmaya hazırlar. Ne kadar zor olduğunun farkındalar ama vazgeçmek istemezler. Okulda ne kadar çocuk varsa hepsi geldi, inanır mısınız? 7 yaşındaki çocuklar bile katılmak istedi bu kafileye. O kadar duyguladım ki komutanım. Anlatamam size.
Anladım. Van'ın anaları vefakardır. Gerekirse vatan için çocuklarını feda etmeye hazırdırlar. Yine de tehlikenin farkında olmalıyız. Onları güvenli bir şekilde cepheye ulaştırmak bize düşer. Sağ salim gider geliriz inşallah. Sen çocukları tembihle. Sıkı giyinsinler. Malum, Van'ın havaları çetin geçer.
Siz hiç merak etmeyin komutanım. Etraftan sıcak tutacak ne bulduysak sardık çocukları. Merak etmeyin.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım. Sağ olun.
Mevsim kış, yol uzun, hava soğuk. Hayvanların ve köylülerin kullandığı karlı, yamaçlı dağ yolunda günler, geceler boyu yürünür.
Cephede kahraman askerlerimize erzaklarını, mermilerini uğraştırdınız. Onlara umut oldunuz. Güç verdiniz. Cesaretiniz, azminiz takdire şayan. Sizinle gurur duyuyorum evlatlarım. Bir öğretmen olarak en kıymetli öğrencilerimle yan yana olmanın vermiş olduğu mutluluk paha biçilemez. Şimdi Van'ın gururu olan bu kutsal vazifeyi yerine getirmenin gururu içerisindeyiz evlatlarım. Yolunuz açık olsun. Van'ın aslanları, vatanımıza sağ salim döneceğiz inşallah. Geldiğimiz gibi sıcak yuvamıza geri döneceğiz inşallah.
Okulumuza döneceğiz. Evimize döneceğiz. Hadi toparlanalım evlatlarım. Bir an önce sağ salim çıkalım yolumuza. Ya Allah, Bismillah.
Kafile Van'a dönmek üzere aynı güzergahtan yola çıkar. Kar yağışı başlamıştır. Dönüşün çetin geçeceği iyiden iyiye hissedilir. Çocuklar evlerine, arkadaşlarına, okullarına tekrar kavuşabilmek ümidiyle Van'a doğru yürürler.
Soğuğun pençesindeyiz. Allah'ın izniyle bunu halledeceğiz. Endişelenmeyin. Birbirinize sıkı sıkı sarılın. Biz bu soğuğu da atlatırız evlatlarım. Bizler güçlüyüz. Sizler Van'ın cesur çocuklarısınız. Unuttunuz bunu. Sizler kahramansınız. Sakın, sakın uyumayın. Uyanın evlatlarım. Kahramanlar uyumaz. Tutun dostunuzu. Sıkı sıkı sarılın birbirinize evlatlarım. Ne kadar zor olursa olsun dayanışma içinde olmak zorundayız. Hiçbir şey bizi yıkamaz. Güçlü olun. Birbirinize sarılın evladım. Güçlü olun. Birbirinize sarılın. Birlikte ilerleyeceğiz. Birlikte başaracağız. Geldiğimiz gibi, geldiğimiz gibi geri döneceğiz. Sobayı ben yakacağım size, söz. Dayanın. Azıcık daha dayanın. Bir aradayız evlatlarım. Birazcık daha dayanın. Biliyorum, biliyorum hepiniz üşüyorsunuz. Ama bu soğuk, bu soğuk bizi daha da yakınlaştıracak. Daha da bir arada tutacağız. Beraber kat edeceğiz bu yolu. Hadi evlatlarım, beraber kat edeceğiz bu yolu. Dayanın yavrularım.
Sonuçta nefesler kesilir.
Beraber başaracağız.
Ayaklar işlemez olur. Dondurucu soğuk ve tipi, önünde çaresiz, savunmasız kalan 120 Vanlı kahraman çocuk, jandarma ve öğretmen uyurcasına beyaz karların üzerine serilir. Felaketin Van'da duyulması üzerine olay yerine koşanlar, kimi çömelmiş, kimi uzanmış, kimileri birbirlerine tutunmuş 80 çocuk, 8 asker, 2 öğretmen cansız, donmuş, şehadete ulaşmış bedenlerini karlar altından çıkarır. Kurtarılan ve hayat belirtileri gösteren 40 çocuk, 10 jandarma Van'a getirilir. Soğuk alan bu çocuklardan 18'i bütün çabalara rağmen şehit düşer. Bu olay, vatanı için yaşına bakmaksızın canını veren Vanlı çocuklarımızın adını isimsiz kahramanlar olarak tarihe yazdırır. Kahraman çocuklar adına ağıt yakılır. Filmler çekilir, romanlar yazılır. Destan olur, okul adı olur, anıt olur ve her yıl anma yürüyüşleri yapılır.